Sizlere her hafta sağlıklı, pratik, lezzetli fit tarifler vermeye devam ediyoruz. Bugünkü tarifimiz unsuz pizza. Mutfakta Schafer var Fit Tatlar'dan yeniden herkese merhaba. Ben Türev Uludağ. Sizlere her hafta sağlıklı, pratik, lezzetli fit tarifler vermeye devam ediyoruz. Schafer'ın YouTube ve Instagram sayfalarından bizleri takip edebilirsiniz. Schafer'ın YouTube kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Bugünkü tarifimiz unsuz pizza. Hemen malzemeleri sayalım. Karnabahar, mantar, lor peyniri, yumurta, renkli biberler, domatesler, taze baharatlar, sarımsak, salça, domates salçası ama, yoğurt ve fesleğen. Şimdi aklınıza unsuz pizza nasıl oluyor sorusu gelebilir. Bu Gus Chef serisiyle karnabahar tabanlı inanılmaz güzel bir pizza yapacağız. Gus Chef serisinin en önemli özelliği iç tarafı döküm kaplama, dış tarafı ise emaye kaplama. Bu sayede ısıyı eşit dağıtıyor, uzun süre muhafaza ediyor ve antibakteriyel özelliğe sahip oluyor. Döküm tava olduğundan dolayı da fırınımızda çok kolaylıkla çok güzel bir pizza hazırlayacağız. Öncelikle ne yapacağız? Karnabahar tabanı oluşturacağız. Karnabahar tabanımızı Schafer mutfak robotuyla çekeceğiz. Onu bir un haline getireceğiz. Suyunu sıkacağız. Tuzla birlikte onu iyice dehidre edeceğiz. Sonra da normal pizza yapar gibi işlemlerimize devam edeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Hemen robotumuza karnabaharları koyuyoruz. Karnabahar aslında çok enteresan bir sebze. Benim aynı zamanda böyle çiğ çiğ de yediğim, sevdiğim. Karnabahar cipsi de çok güzel olur. Bu kadar yeterli. Evet, tam da istemiş olduğum kıvama geldi. Önce karnabaharları bir kaba aktaracağız. Ve karnabaharların suyunu sıkacağız. İçerisine bir miktar da tuz ekleyeceğiz. Çünkü yapacağımız pizza tabanının birazcık böyle kıtır kıtır olmasını istiyoruz. Hemen şöyle tuzunu veriyoruz.
Ve çiğ köfte yoğurur gibi bir miktar yoğuracağız ki önce suyu çıksın. Şimdi ya da bunu şöyle yapabilirsiniz. Bir tülbentiniz varsa tülbente sarın ya asın, o böyle güzel güzel damla damla suyunu bıraksın. Ama o suyu atmayın. O suyu detoks suyu olarak kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum, <laughs> sonuçlarını görüyorum. Şimdi birazcık yoğurduk. Bakın fark ettiyseniz şöyle suyu yavaş yavaş kendini bırakmaya başladı. Kıvamı da istediğimiz gibi. Suyunu sıktıktan sonra bunu yumurtayla bağlayacağız. Biraz da içerisine yoğurt koyacağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi iyice suyunu sıkıyoruz. Bu şekilde. Bu pizzamızın tabanı olacak. Aslına bakarsanız size pişmanlık duymadan yiyeceğiniz bir pizza tarifi veriyorum şu an. Gerçekten yediğiniz zaman hem mutlu olacağınız, hem pişman olmayacağınız, hem lezzet duyacağınız, hem fit, hem sağlıklı, hem de pratik. <laughs> Şu an karnabaharların suyunu sıktık, kenara aldık. Hemen bu kadar karnabahara 3 yumurta da bence yeterli olacak. Kıvamına bakarak yumurta miktarını arttırabiliriz. İçerisine yoğurdu ekleyeceğiz. Ve içerisine de karnabaharları ekliyoruz. Karışımı güzelce karıştırdık. Dediğim gibi 3 yumurta yeterli oldu. Bir harç kıvamı aldı. Yoğurt, yumurta ve karnabahar gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvama sahip oldu. Şu an istemiş olduğumuz kıvama geldi. Good Chef serisindeki tavamızı aldık ve tabanına güzelce ekliyoruz.
Tabanı güzelce yayalım. Hatta şöyle kaşık yardımıyla eşit bir şekilde dağıttık. Evet, pizza tabanımız şu an hazır. 180 derecedeki fırınımızda 10 dakika boyunca pizza tabanını pişireceğiz. Böyle çıtır çıtır bir hale gelecek. 180 derecedeki fırınımızda pizza tabanımız pişmeye devam ediyor. Bu arada biz pizzamızın sosunu hazırlayalım. Hemen Schafer mutfak robotuyla domatesleri çekeceğiz. İçerisine bir miktar sarımsak koyacağız. Çok kolay bir domates sosu hazırlayacağız. Bunu çektikten sonra domatesleri tavamızda birazcık pişireceğiz. Tenceremizin altını yaktık. Bir miktar zeytinyağı, bir miktar domates salçası. Hazırladığımız sosumuzu ekledik. Sosu biraz çektireceğiz. Salçanızın tuz miktarına göre tuzunu ayarlayın. Mutlaka tadına bakın. Bence yemeklerde tada bakıyor olmak çok önemli. Çünkü tadına baktıkça o yemek gustonuz da gelişiyor olacak. Ağız gustonuz da gelişiyor olacak. Daha iyi yemek yapmanın en önemli sırlarından birisi bence bu. Sosumuzun içerisine bir miktar fesleğen ekleyeceğiz. Fesleğenimizi ekledik. Sarımsak, fesleğen, domatesin muhteşem birleşimi gerçekten çok güzel bir kokuya sebep oluyor. Bu sosta da inanılmaz lezzetli bir hal alacağını düşünüyorum. Şimdi diğer malzemelerimizi doğrayacağız. Doğradığımız diğer malzemeleri de pizzamızın üzerine koyacağız ve fırınlayacağız. Karnabahar pizza tabanımız fırından çıktı. Biberlerimizi doğradık. Domates sosumuz tam da istediğimiz kıvama geldi. Şimdi hemen farkındaysanız yoğun bir domates sosu yaptık. Bunu iyice karnabahar pizza tabanımıza güzelce yayıyoruz. Çok da güzel görünüyor. Şimdi daha sonra üzerine peynirini ekleyeceğiz. Mantarını ekleyeceğiz. Ve renkli domatesleri ekleyeceğiz. Sonra tekrar fırınlayacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Hemen peynirimizi lor kullanıyorum özellikle. Bakın besin değeri bakımından çok yüksek ama kalori bakımından bir o kadar düşük bir tarif oldu. Hemen mantarımızı ekliyorum.
Ben istiridye mantarı kullandım. Bundan sonrasını keyfinize göre şekillendirebilirsiniz. Örneğin zeytin kullanabilirsiniz. İstiridye mantarı yerine farklı bir mantar kullanabilirsiniz. Normal kültür mantarı kullanabilirsiniz. Ya da var olan evinizde kalan sebzelerden. Diyelim ki kabak var. Kabak kullanın, patlıcan kullanın. O an evinizde hangi sebze varsa aslında o sebzeyle lezzetlendirip bir şekle sokabilirsiniz. Güzelce rengarenk domateslerimizi de diziyoruz. Fesleğenimizi yaprak yaprak koyuyorum. Bu tarz tariflerde ben aromatik tatları seviyorum. Hemen biberiyeyi de ekledim. Bir dal dağ kekiğini de hemen yapraklarını ekledik. Renkli biberlerimizi de unutmadan şöyle güzelce ekliyoruz. Guz Şef ile hazırladığımız glutensiz, laktozsuz pizzamız birazdan fırına gidecek. Ama bir şey fark ettiniz mi? Sadece bir yerde yağ kullandık, onda da sosunu yaparken. Bu tavanın en önemli özelliği çok az yağ kullanarak çok lezzetli yemekler yapabiliyorsunuz. Şimdi hemen Guz Şef tavamızı fırına gönderiyoruz. Guz Şef'le hazırlamış olduğumuz unsuz pizzamız hazır. 240 derecedeki fırında yaklaşık 10 dakika daha pişirdik ve bu görüntüyü elde ettik. Çok lezzetli görünüyor. Bakalım tadı da öyle mi? Tabanı inanılmaz güzel olmuş. Malzemelerle birlikte farklı bir lezzet doruğuna ulaşmış. Mutfakta Schafer Var Fit Tatları izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoda kullanmış olduğumuz ürünlere schafer.com.tr'den ya da Schafer mağazalarından ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz bizi likelamayı ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki lezzetli ve fit tarifte görüşmek üzere. Hoşçakalın.